Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber nerede yaşadığımızı söyle- söyleyeceğiz. Biz Antep'te yaşıyoruz. Antep Şehit Kamil burası. Bunlar, bunların Şahin Bey filan da yaşıyor. Öyle mi?
Şahin Bey Belediyesi.
Evet, Şahin Bey Belediyesi.
Bu arkadaşımız ise ilk videomda söylediğim gibi Belçika'da yaşıyor.
Ben bunun ablasıyım. Belçika. Belçika.
Hangi şehirde yaşadığını bilmiyorum.
Ben bunun ablasıyım. Bu arkadaşın ablasıyım bu.
Antep'te yaşıyoruz. Begüm apartmanındayız. İsterseniz bizi ziyarete gelebilirsiniz.
Konum da atarız.
Antep, Antep, bence, bence siz bizi izlerken şöyle düşünmüş olabilirsiniz. İstanbul'danız veya Hatay'danız, Sivas'tanız gibi düşünmüş olabilir, olabilirsiniz.
Doğru.
Sanırım
Çünkü, çünkü Antep pek bilinmiyor.
sanırım Gaziantep'te tek e, Gaziantep'li olan YouTuber Cihangir.
Bunun sayesinde bilmiyorum.
Galiba evet benim. Gaziantep'te tek YouTuber olan benim. Bilmiyorum, belki daha fazla vardır.
Ben de olacağım.
Ben de olacağım.
Evet, bu da olacak. Bu ikisinin kanalını takip etmeyi unutmayınız.
Ben de olacağım. Ben de, ben de.
Şu anda benle başladılar.
Evet e, arkadaşlar ben açtığımda Cihangir'e söyleyeceğim.
Aa, bu arada aa, bir şey unuttuk. Abone olup like atmayı da unutmayın. Lütfen. Bak lütfen.
Lütfen, lütfen.
Lütfen. Lütfen abone olup like atın ve bizi takip edin. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Oradan bizim bütün videolarımızı görebilirsiniz.
Like, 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 abone.
Like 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 like.
Abone, abone, abone.
Like, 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 abone. Şuradan da şuradan da şuradan da şuradan da.
Like, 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 abone. Like, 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 abone. Like ve abone.
Şimdi benim benim eskiden ya şimdi es, eski sevdiğim kanallar şunlar. Samet Karataş, Popex, Har, Harika Pa, Panda gibi, aa bir de mister Beast. Bunları seviyorum. Başka da kanal sevdiğim yok herhalde ya.
Ben
Kanal ölüyor.
Evet yok. Aa bir de Dafuk Bum'u seviyorum. Bu kadar.
Hı.
Bu kadar. Ee, başka neyimiz vardı ya?
İlk YouTube açanlar bizim gibi dört beş tane video atamaz.
Gel.
Sadece biz attık onları.
Arkadaşlar.
Evet biz attık.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Ee, ben ve kardeşim YouTube kanalı açtığında Cihangir'e haber vereceğim. Lütfen ee,
Cihangir de bizim videolarımızda olacak.
evet. Lütfen bizim evet bizim kanalımızda açacağız.
Lütfen abone olmayı unutmayın. Bu ikisini de bunlara da açacak.
Cihangir'e söyleyeceğiz. Cihangir zaten size direkt söyler.
Evet arkadaşlar. Ay sen niye gelmiyorsun?
Samet Karataş ölüyor.
Aa bu arada bunun adı Ayaz. Benim adım Cihangir.
Evet.
Bunun adı Belenay.
Belinay.
Bunun adı da Beren. Tekrar hatırlatmış olayım.
Yaman ölüyor.
Aa bunun adı Yaman.
Ölüyorum.
Kardeşim çok Kardeşim çok çılgın biridir. Çok çılgın. Neyse.
Tamam, camdan açıyoruz seni.
Hoppala. Ev, evimiz iyi bir yer. Antep'te galiba tek YouTuber ben olabilirim.
Ben de olacağım.
Aslında pek de YouTuber sayılmaz.
Üç kişi. Üç kişi YouTuber olacak.
Üç kişi olabilir evet ama ben Olamam belki. Aga, daha YouTuber'lık sayılmam. Daha şu anda acemi olarak başladım ama ama ben ama eğer, ama eğer yüz bin plaketi veya bir milyon plaketini istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. iki yüz abonede canlı yayını açacağım. Lütfen abone, eğer canlı yayın istiyorsanız abone olun. Buradan abone abone abone.
Ve üstelik sizlerle sohbet edebileceğiz.
Yandan git gel.
Evet. Canlı yayında sizle sohbet edip oyun oynayacağız. Ve yorumları da aç açacağız her zaman. Oradan da istediğiniz oyunları falan söyleyebilirsiniz.
Abone olup Abone olup
Like atın, abone olun, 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 like atın,
Abone olup like atın.
Abone olun,
like atın. Abone olup like atın. Abone olup like atın.
Abone olup like atın.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha sonra canlı yayında biz sizle mesajlaşabileceğiz. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Kendinize çok iyi hoşça bakın, hoşça kalın ve bay bay.